Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık emeklilerin de yüzü gülecek. Bayram sonrası meclise sunulacak yasa tasarısında emekli maaşları da ele alınması planlanıyor ve emekli maaşları artık minimum asgari ücret düzeyinde olacak. Şu anda en düşük emekli maaşı 8 ile 10 bin arasındayken asgari ücret 17.002 TL olunca, evet arkadaşlar yanlış duymadınız, asgari ücrete yakın olarak emekli maaşı olacak. Bu da demektir ki minimum emekli maaşı en az iki katından biraz daha fazla olmuş olacak. Bakalım, umarım emekliler de bu olay mutlu eder. Umarım her şey güzel olur. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım biraz daha insan gibi yaşamayı herkes gibi emekliler de hak ediyordu. Onlar da yaşayabilir. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.